Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun. Biz bu yoldan döner.
Birliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle Allah'ım. Milletimizi ve devletimizi ilelebet payidar eyle Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, aziz milletim, sevgili kardeşlerim, bir hafta dediğim gibi ücretsiz ve ondan sonra geçişler iki yüz liracık. Hayırlı olsun diyoruz. Duamızı yaptık ve şimdi de bütün gerek siyasiler, gerek burada emeği geçen yüklenici firmalar hep birlikte kordelayı kesiyoruz ve makaslar bugünün hatırasına kendilerinde kalıyor. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Biiznillah, İnandık hak yoluna, kefil odur kuluna, düşkünüz sevdasına, vatanın bekasına, kurbanım selasına, canım yetene kadar, canım yetene kadar. Bir vatan, bir bayrak, bir devlet, bir yürek. Birlikte seferdeyiz en son nefese kadar. Zalime dur diyeniz, mazluma koşan biziz. Birlikte Türkiye'yiz en son nefese.
Kadar.
Konumunuzla ilgili asfalt ve hava sıcaklığını bildirir misiniz?
Asfalt sıcaklığı dokuz nokta sıfır, hava sıcaklığımız yedi nokta dokuzdur.
Zırhlı fiber optik ağ, yüzlerce termal kamera, on meteoroloji istasyonu. T R T Haber ekibi on sekiz Mart'taki açılış öncesi bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün Lapseki'deki ana kontrol merkezini görüntüledi.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü bin elli iki sensör ile anlık olarak izleniyor ve analiz ediliyor. İşte bu rakam ile köprü dünyada en fazla sensör kullanılan köprü.
Yanları İstanbul Boğaz Köprüsü'nden yüksek yapmışlar. Baksana yan taraflarını. Bayağı yüksek.
Ne diyor şair? Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat, sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avusunu açmış duruyor peygamber.